Ey duayı kabul eden, istemeyi veren, murad edince el açtıran, sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim. Bu mübarek geceyi fırsat bilerek senin kapına geldik. Bu mübarek Kadir Gecesi'nin hürmetine iman cevheri ile bizleri süslendir. Hidayetle olup hidayete ulaştıranlardan eyle. Allah'ım, isyan ile aramızda perde olacak şekilde bize haşyet ihsan eyle. Cennetine ulaştıracak taati, dünya ve ahiret musibetlerini ehvenleştirecek yakini bize ver. Allah'ım, yüzümüzü ve kalbimizi haya ile doldur. Sana kulluk edecek şekilde gönüllerimize heybet ve azametini yerleştir. En üstün sevgilimiz ve en çok korkacağımız sen ol. Rabbim, içine girdiğimiz bugünün evvelini salah, ortasını felah, matluba ermek, sonunu da saadet-i kemaliyeye ulaştırmak kıl. Amin.